Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden pratik ve kolay altı tatlı tarifi hazırlıyoruz. Özellikle Ramazan tatlıları tarifleri arıyorsanız, iftar sonrası iftar tatlısı yemek istiyorsanız hazırlayabileceğiniz şahane, lezzetli, oldukça kolay ve hafif tatlı tarifleri hazırlayacağız. Bu birbirinden nefis tatlı tariflerine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yayınlayacağım yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini tümü olarak ayarlayabilirsiniz. İlk tatlı tarifimiz olan çikolata dilimleri tatlısı ile başlıyoruz. Çok az malzemeli, en kolay çikolatalı tatlı tariflerinden bir tanesi oluyor. Şahane kıvamı ve dokusuyla oldukça kolay bir çikolatalı tatlı tarifi olacak. Özellikle çocukların çok sevdiği şahane bir tatlı tarifi oluyor. Sütlü tatlı tariflerinden çikolatalı tatlı tariflerini seviyorsanız bu çikolata dilimlerini mutlaka denemelisiniz diyorum. Çikolata dilimleri için bir litre sütü tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerinden toz şeker, kakao, buğday nişastası, un ekledikten sonra hepsini güzelce karıştırarak kaynayıncaya kadar pişiriyorum. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine tereyağı, bitter çikolata ve sütlü çikolata ve şekerli vanilini de ilave ettikten sonra tereyağı ve çikolatalar eriyinceye kadar tekrar karıştırıyorum ve şahane kıvamlı bir sütlü tatlı hazırlamış oluyoruz. Hazırlamış olduğumuz bu çikolatalı tatlıyı önceden ıslatılmış silikon kalıbın içerisine sıcakken hemen döküyorum. Mutlaka silikon kalıp kullanmanızı tavsiye ediyorum çünkü diğer kalıplardan zor çıkabilir. Tatlıyı döktükten sonra hazırlamış olduğumuz tatlıyı bir gece buzdolabına dinlenmeye kaldırıyoruz. Eğer vaktiniz yoksa bile en az altı yedi saat buzdolabında dinlendirmelisiniz ki kıvamı kendine gelsin. Dinlendirdiğimiz çikolatalı tatlıyı hemen servis tabağına ters çeviriyorum ve silikon kalıptan çıkarıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu kolay çikolatalı tatlıyı servis etmeden önce üzerinden bol bol kakao serpiyorum ve ardından dilimleyip servis edeceğim. Eğer az malzemeli tatlı tarifleri arıyorsanız, çikolatalı tatlılar arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en az malzemeli ve en kolay çikolatalı tatlı tarifi olan çikolata dilimini hazırlamış olduk. Şöyle hemen dilimleyip size kıvamını da göstermek istiyorum. Özellikle iftar sonrasında hafif tatlı tarifleri yemek istiyorsanız bu tarifi deneyin diyorum. Muhteşem dokusu ve kıvamı ile gerçekten benim en sevdiğim tatlı tariflerinden bir tanesi. Şu kıvamın güzelliğini görüyorsunuz. Çok iştah açıcı ve çok kolay bir tatlı oluyor.
Şimdi sırada hem görüntüsüyle hem lezzetiyle göz dolduran bir tatlı tarifi olan üç renkli tatlımız var. Meyve şöleni olarak da adlandırdığım hem sütlü hem meyveli bir tatlı tarifi olacak. Yine yapması çok kolay tatlı tariflerinden bir tanesi. Hem meyveli hem sütlü tatlı tarifi olduğu için de oldukça hafif tatlı tariflerinden biri oluyor. Meyve şöleni tatlımız için üç portakal ve iki limonun suyunu sıktım. Yaklaşık iki su bardağı oldu. Onu şimdi tencerenin içerisine aldıktan sonra üzerinden toz şeker ve buğday nişastasını ekliyorum. Ve kıvamı koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Kıvamı koyulaşmaya başladıktan sonra portakal kabuğu rendesini de ilave ettim ve kaynayıncaya kadar pişirdim. bir iki dakika kaynattıktan sonra önceden ıslatılmış kalıbın içerisine portakallı muhallebiyi döküyorum. Eğer kalıbınızın yapışmasından korkuyorsanız mutlaka kalıbı yağlayarak kullanın. Tatlımızın sütlü katmanı için süt, toz şeker, buğday nişastası ve unu tencereye aldım. Kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirdikten sonra bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Ve bir iki dakika daha kaynattıktan sonra portakallı katın üzerinden döküyorum. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası ilk katman kabuk tuttuktan sonra ikinci katmanı döküyoruz. Eğer kabuk tutmadan dökerseniz ikinci renk ilk rengin içine girecektir. Vişne suyu için buzdolabından çıkardığım vişnelerin üzerinden biraz su ve toz şeker ekliyorum ve beş dakika kaynatıyorum. İçindeki vişneleri aldıktan sonra buğday nişastasını ekliyorum ve kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Vişneli katta güzelce kaynadıktan sonra bir iki dakika kaynatıp onu da ocaktan aldım. Tatlımızın sütlü katı kabuk tuttuktan sonra hazırlamış olduğumuz vişneli katı da üzerinden hemen döküyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz bu nefis tatlıyı en az beş altı saat, vaktiniz varsa bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra servis ediyoruz. Hemen servis tabağına ters çevirip kalıptan çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi üç renkli şahane bir tatlı tarifi oluyor. Eğer sütlü tatlılar seviyorsanız, meyveli tatlılar seviyorsanız hazırlayabileceğiniz şahane bir yaz tatlısı tarifi diyebilirim. Dilediğiniz meyveleri kullanarak hazırlayabileceğiniz şahane bir üç renkli tatlı tarifi hazırlamış oluyoruz. Kıvamı, dokusu ve görüntüsü ve lezzeti şahane bir tatlı oluyor. Şimdi sırada üçüncü tatlı tarifimiz olan saray sarmasına çok benzeyen ama ondan çok daha güzel bir tatlı tarifi olan bir tatlımız var. Bu tatlı tarifi için iki paket kakaolu bisküviyi robottan geçirdikten sonra dikdörtgen bir tepsinin içerisine aldım ve hemen yayarak düzeltiyorum. Bisküvileri yaydıktan sonra iyice sıkıştırmak için bu şekilde su bardağı ile üzerinden geçiyorum. Şimdi tatlının kremasını hazırlayalım. Bunun için bir litre sütü tencereye aldıktan sonra üzerinden toz şeker ve unu ekliyorum. Kaynayıncaya kadar karıştırarak kremayı pişiriyorum.
Çok güzel kıvamlı bir krema oluyor. Kremayı ocaktan aldıktan hemen sonra içerisine şekerli vanilya ve tereyağını ekliyorum. Ve bu malzemelerle birlikte kremayı mikserden geçiriyorum. Mikserden geçirdiğimizde çok daha pürüzsüz ve akışkan kıvamlı şahane bir krema hazırlamış oluyoruz. Kremayı pürüzsüz kıvama getirdikten sonra hemen bisküvilerin üzerinden bu şekilde kepçe yardımıyla yayarak döküyorum. Mutlaka kremayı yayarak dökün ki daha sonrasında kremayı düzeltmeniz çok daha kolay olsun. Eğer tek bir noktadan dökerseniz yaymanız çok zor olacaktır. Çünkü çok hızlı şekilde donan bir krema oluyor. Bu şekilde tatlıyı hazırladıktan sonra beş altı saat buzdolabında dinlenmeye kaldırıyorum. Biz de bu arada tatlının krem şantisini hazırlayalım. Bunun için süt ve krem şantiyi aldım ve güzelce koyulaşıncaya kadar çırpıyorum. Tatlı dinlendikten sonra hemen dilimliyorum ve hazırlamış olduğumuz krem şantiyi bir sıkma torbasına almıştım. Krem şantisini sıkarak hazırlıyorum. Ardından içerisine muz ve nar taneleri ekliyorum. Bu aşamada dilediğiniz meyveleri kullanarak bu saray sarması tatlısını hazırlayabilirsiniz. Oldukça kolay, sütlü ve meyveli tatlılardan bir tanesi oluyor yine. Gördüğünüz gibi hazırlaması da oldukça pratik, sunumu da oldukça şık, çok iştah açıcı bir tatlı tarifi oluyor. Az malzemeli, çok lezzetli ve çok kolay tatlılardan bir tanesi olan bu nefis pasta tarifini de tamamlamış olduk. Kıvamı, dokusu şahane olan bir Ramazan tatlısı tarifi diyebilirim. Özellikle iftarda porsiyonluk tatlılar arıyorsanız kesinlikle deneyin dediğim tatlılardan biriydi. Şimdi sırada en sevilen pasta tariflerinden bir tanesi olan ağlayan pasta tarifi var. Altında yumuşacık kek, üzerinde çikolata sosu ile şahane bir pasta oluyor. İlk olarak ağlayan pastanın kekini hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için yumurtanın üzerinden toz şeker ilave ettikten sonra köpük köpük oluncaya kadar çırptım. Ve ardından süt, sıvı yağ, un, kakao, hamur kabartma tozu ve şekerli vanilya ekliyorum. Şimdi kekin tüm malzemelerini karıştırarak hazırlıyorum. Kakaolu kek harcını hazırladıktan sonra önceden yağlamış olduğum dikdörtgen borcamın içerisine döküyorum. Ve hazırladığımız keki önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Keki fırından almadan önce mutlaka kürdan testi yapıyorum ve fırından alıyorum. İlk sıcağı çıkan kekin üzerinden bol bol soğuk süt gezdiriyorum ve ıslatıyorum. Şimdi ağlayan pasta için krem şanti hazırlayacağım. Hemen süt ve krem şantiyi aldım. Güzelce çırparak hazırladıktan sonra soğuyan kekin üzerine hazırlamış olduğum krem şantiyi koyuyorum ve güzelce yayarak düzeltiyorum.
Çikolatalı sosunu dökmeden önce keki mutlaka dilimliyorum. Kek bir kenarda dinlenirken biz de bu arada çikolatalı sosunu hazırlayalım. Bunun için hazır çikolatalı sos kullanıyorum. Üzerindeki tarife göre pişirerek hazırladım ve oda sıcaklığına gelinceye kadar sosu dinlendirdikten sonra dilimlemiş olduğum ağlayan pastanın üzerinden çikolatalı sosu her yerine gezdirerek döküyorum ve sosunu düzeltiyorum. Hazırlamış olduğumuz pastayı bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra servis ediyorum. Altında yumuşacık kakaolu pandispanyası, üzerinde krem şanti ve bol çikolatalı sosu ile herkesin sevdiği pasta tariflerinden bir tanesi olan ağlayan pasta tarifini tamamlamış olduk. Şimdi sırada farklı bir pasta tarifi olan bol meyveli Ramazan pastası tarifim var. Gören herkesin hayran kaldığı, hem görüntüsü hem lezzeti muhteşem olan bir meyveli pasta tarifi oluyor. İlk olarak pastacı kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için sütü tencereye aldıktan sonra üzerinden bir su bardağı toz şeker, buğday nişastası ve unu ekliyorum. Malzemelerin hepsini kaynayıncaya kadar karıştırarak pişiriyorum. Krema kaynadıktan sonra ocaktan alıyorum ve oda sıcaklığına gelinceye kadar dinlendiriyorum. Tamamen soğuyan kremanın içerisine bir poşet toz krem şanti ekliyorum ve beş altı dakika mikserden geçiriyorum. Bu şekilde ipeksi krem, e, kıvamlı bir krema hazırlamış oluyoruz. Pastanın keki için yumurtanın üzerinden toz şekeri ekledim ve yumurtaların rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Ardından içerisine bir paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, ılık su ve un ekliyorum. Tüm malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra kek harcı da artık hazır. Hazırlamış olduğumuz kek harcını yağlamış olduğum kare borcamın içerisine döktüm ve yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kontrollü şekilde pişirdim. Çok güzel şekilde kabaran şahane bir kek oluyor. Kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra soğuk süt ile güzelce ıslatıyorum ve ardından hazırlamış olduğumuz kremayı döküp her yerine güzelce yayıyorum. Kremasını yaydıktan sonra en az üç dört saat buzdolabında dinlendiriyorum ve ardından üzerine meyveler ve krem şanti ile süsleyip pastayı servise hazırlıyorum. Ben, e, kivi ve nar kullandım süslemek için. Siz dilediğiniz meyveleri kullanarak bu meyveli kolay pasta tarifini hazırlayabilirsiniz. Özellikle Ramazan akşamlarında böyle meyveli pasta tarifleri arıyorsanız ve şık görünümlü bir tatlı tarifi yapmak isterseniz, özellikle iftarda misafir davet sofraları için hazırlayabileceğiniz tam bir iftar tatlısı tarifi oluyor hazırlamış olduğumuz bu meyveli pasta tarifi. Hemen şöyle bir dilimini çıkarıp size yakından da göstermek istiyorum. Altında yumuşacık keki, arasındaki muhteşem kıvamlı pastacı kreması ile şahane bir pasta tarifi oluyor. Özellikle bu pastacı kremasıyla yaptığınız tatlılara doyum olmuyor. Bu tarifi başka tariflerde de kullanabilirsiniz.
Şimdi sırada son tatlı tarifimiz olan kupta iki renkli sütlü tatlı tarifimiz var. Kıvamı, dokusu mükemmel ve hazırlaması en kolay sütlü tatlı tariflerinden bir tanesi. Hemen tencerenin içerisine sütü aldıktan sonra üzerinden toz şeker, buğday nişastası ve unu ekliyorum. Bir tane de yumurta sarısını ekledikten sonra tüm malzemeleri kaynayıncaya kadar karıştırıyorum. Krema kaynamaya başladıktan sonra içerisine iki yüz milim kremayı da ekliyorum ve güzelce karıştırıp bir iki dakikada bu şekilde pişirdikten sonra hazırlamış olduğumuz bu sütlü tatlının yarısını bir porsiyonluyacaya aldım. Kalan yarısının içerisine bitter çikolata ekliyorum ve hızlıca karıştırarak erimesini sağlıyorum. Kupların içerisine önce bisküvi koyduktan sonra e, sütlü muhallebiden koyuyorum. Sonra tekrar bisküvi koyup kakaolu muhallebi koyuyorum ve bu şekilde kupları tamamlıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu iki renkli sütlü tatlıyı buzdolabında en az üç dört saat dinlendirdikten sonra servise hazırlıyorum. Kolay sütlü tatlı tarifleri arıyorsanız, kolay tatlı tarifleri yapmak isterseniz hazırlayabileceğiniz en kolay sütlü tatlı tariflerinden bir tanesi bu bardakta iki renkli tatlı tarifi. Çok lezzetli oluyor. Hem çikolatalı hem sütlü muhallebisi ile şahane bir tarif diyebilirim. Magnolia tarifi olarak da bilinen iki renkli tatlıyı hazırlamış olduk. Böylelikle birbirinden kolay ve lezzetli altı kolay tatlı tarifini de tamamladık. Eğer hazırlamış olduğum bu kolay tatlı tariflerini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hazırlamış olduğumuz bu Ramazan tatlılarını deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.